Herkese merhaba, ben Dilek Demirel, kanalıma hoş geldiniz. Sayfa sayfa İngilizce yedinci sınıflarla beşinci üniteyi çalışıyoruz. Ünitenin önemli kısımlarını tamamladık aslında. Şimdi pratik yapma zamanı. Bakalım neyi ne kadar öğrendiniz? A. Look at the list below and make sentences as in the example. Evet, aşağıdaki listeye bir bakın diyor. Burada görseller ve saatleri ve hangi kanallarda yayınlandığı var. Televizyon programlarının görselleri verilmiş. Örnekteki gibi cümleler kurmanız isteniyor. Example. There is a cartoon on Channel A at five P M. Bakalım hemen. At five, saat beşte Kanal A'da çizgi film var. Görselden cartoon olduğunu anladık ve cümlemizi kurduk. Evet, bu tarz cümleler kurmanız isteniyor. Diğer görseller için de birer tane cümle hemen yazın ve birlikte kontrol edelim. Bunu yaparken videoyu durduruyorsunuz. Şimdi bakalım doğru yaptınız mı? There is an animation movie on Channel B at half past five P M. Bakın, animasyon filmi Kanal B'de saat beş buçukta. Bu arada hem saatleri de bilmeniz gerekiyor. Saatlerle ilgili bir sıkıntınız varsa, e, iyice öğrenmek istiyorsanız kanalımdaki What Time Is It videosunu izlemenizi tavsiye ediyorum. Bunu beş ve altıncı sınıfta öğrenmiştiniz ama tekrar için izlerseniz iyi olacaktır. Evet, bu programa bakalım. There is a documentary on Channel C at quarter past seven. Çeyrek geçe quarter past olarak söyleniyor. Buçuklar half past olarak söyleniyor. Evet, saat on birde spor programı var. Hatta maç bu. There is a basketball match on Channel A at eleven P M. yirmi üç on bir oluyor. Ama yirmi üç olduğu için gece, akşam on bir. O yüzden P M demeyi de unutmuyoruz. on ikiye kadar A M biliyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş diye on ikiye kadar söylendiğinde A M. on ikiden sonra on üç, on dört, on beş diye devam ettiğinde P M olarak söylemeniz gerekiyor. Akşam olduğunu belirtmek için. There is a sports program on Channel B at a quarter past seven P M. Demek ki burada bir tercih kullanmamız gerekecek. Çeyrek geçe hem spor programı var hem de belgesel var. Hangisini seviyorsanız onu izleyebilirsiniz. There is the news on Channel C at eight P M. Akşam sekizde de haberler.
B. Read the sentences and fill in the blanks with the given words. There is an extra word. Evet, verilen kelimeleri boşluklara yerleştiriyorsunuz. Bir tane de ekstra fazladan kelime var. Evet, videoyu durduralım. Hemen yapalım. Cevapları benimle kontrol edin. My grandfather watches news every evening. He learns the events in the world. Dünyadan olaylar haberlerde olur. Dolayısıyla news. Dedem haberleri izler her akşam. I also like watching news and I watch news every evening. Ben de her akşam haberleri izliyorum. Do you like news? Yorumlarda yazın bana lütfen. Hatta şunu da sorayım. What's your favorite T V program? Bu sorunun cevabını da videonun altında yorumlara bekliyorum. Little children like watching. Children çocuklar. Küçük çocuklar ne sever? Tabii ki cartoons. My mother is watching her favorite blah blah. She watches every episode. Episode bölüm. Bölüm bölüm yayınlanan program hangisi? Series tabii ki. Diziler. Annem seviyor. I love watching blah blah. They make me laugh a lot. Laugh komik, gülmek. Beni çok güldürür. Güldüren program comedies. You can watch blah blah to learn about animals. Hayvanlar hakkında öğrenmek, bilgi edinmek için tabii ki documentaries, belgeseller. Who Wants to be a Millionaire is a Kim milyoner olmak ister? Bu nedir? Bir yarışma, quiz show. Soru cevap olan yarışmalara quiz show diyoruz. altmış sekizinci sayfadan devam ediyoruz. Read the dialogue and answer the questions. Diyaloğu okuyun ve soruları cevaplandırın diyor. Diyaloğu birlikte okuyacağız. Beni dinlerken soruları da cevaplarını bulabilirsiniz ve not edebilirsiniz. Look, this is my favorite movie. Movie. I like dramas very much. This is my favorite movie. I like dramas very much. Bak, bu benim en sevdiğim film diyor. Dram seviyormuş. Drama, dram filmlerini çok severim. I don't like dramas. I think they're boring. Ben sevmem diyor dram filmlerini. Bence çok sıkıcı. Onları sıkıcı bulurum. I agree with you, but this is different. It's very exciting. What types of movies do you like? Ben de seninle aynı görüşteyim ama bu farklı. Different.
Çok heyecanlı diyor. Sen ne çeşit filmleri seversin? I like comedies very much. I think they are funny and enjoyable. Ben komedi severim. Bence onlar komik ve eğlenceli. Okay. Hemen burada duruyorum. What type of movies do you like and why? Hangi çeşit filmleri seversiniz ve neden? Yine bu videonun altına cevaplarınızı bekliyorum. What is Tom's favorite movie? Tom'un favori filmi hangisi? Ne dedi? Bakın burada söylüyor. Drama. His favorite movie is drama. Tam cümle isteniyorsa bu şekilde cevap verebilirsiniz. Does Brian like dramas? Brian drama seviyor mu? No, he doesn't. Hayır, sevmiyor. Bakın do does'lı sorular yes no'lu cevap ister. Bu yüzden buradaki cevap hayırdı. O yüzden no ile başladık. Ve dikkat edin, soru neyle başlamış? Does. Eğer no'luysa not'lı hali olan doesn't'la bitiyor. Buna çok dikkat edin. Sakın buraya no he isn't, no he wasn't falan yazmaya kalkmayın. Sorunun başına bakarsanız neyle bitireceğinizi buluyorsunuz. What kind of movies does Brian like? Brian ne çeşit filmleri seviyor? He likes comedies. Are dramas funny or boring for Brian? Drama komik mi yoksa sıkıcı mı Brian için? They are boring. Now there is a listening. Şimdi dinleme etkinliğimiz var. Listen to the speaker and complete the chart. Evet, konuşmacıyı dinleyin ve tabloyu doldurun diyor. Ne yazacağız? Dinlerken not alacağımız kısımlara bakalım. Favorite movie, favori filmi, director, yönetmen kim, starrings, başrol oyuncuları ve opinion, görüşü nedir? Şimdi size dinletiyorum ve boşlukları doldurmanızı istiyorum.
Listen to the speaker and complete the chart.
My favorite movie is Hababam Sınıfı. Ertem Eğilmez was the director. Kemal Sunal, Adile Naşit, and Münir Özkul appeared in this movie. I watched it again last night. It was very funny. I recommend watching it.
Evet, dinlememizi tamamladık. Boşlukları doldurabildiğinizi düşünüyorum.
Ama eğer kaçırdıysanız ve dinlerken tam anlayamadıysanız bir kere de size alt yazılı olarak izlettireceğim. Dinlerken hem de alt yazıları okuyabileceksiniz. Böylece çok daha iyi anlayabileceksiniz. Evet, şimdi alt yazılı olarak dinleyelim.
Listen to the speaker and complete the chart.
My favorite movie is Hababam Sınıfı. Ertem Eğilmez was the director. Kemal Sunal, Adile Naşit, and Münir Özkul appeared in this movie. I watched it again last night. It was very funny. I recommend watching it.
Evet, bakalım boşlukları doğru doldurabildiniz mi? Favorite movie'yi herkes yakaladı. Hababam Sınıfı. Director Ertem Eğilmez. Starring başrol oyuncuları ve görüş funny, komik olduğunu düşünüyor. Find the given program types in the puzzle. Evet, puzzle'da burada verilen kelimeleri bulmanız isteniyor. Bir tanesini göstereyim ama hepsini tek tek göstermeyeceğim. Diğerlerini de bu şekilde puzzle'ın içinde bulabilirsiniz. altmış dokuzuncu sayfadayız. Look at the table, read the questions and state your preferences. E, tabloya bakın diyor. Soruları okuyun ve tercihlerinizi işaretleyin. Put a tick or a cross in the you column. You, burası senin için olan kısım. Buraya ya tik atacaksın ya çarpı işareti koyacaksın. Soru şu, her bir soru. Do you prefer watching discussions? Yani tartışma programlarını izlemeyi tercih eder misin? Tercih ediyorsan tik, etmiyorsan çarpı. Belgesel, haber programı, reality show'lar, diziler, sitcomlar, soap operas. Bu da bir çeşit dizi. Ama sitcomla farkı, sitcomlar biraz komik ve eğlenceli diziler. Sürekli böyle ha diye efekt koyuyorlar biliyorsunuz ona. Soap operas ise biraz daha böyle dram var. Her şey var içinde bu dizilerinde. Sabun köpüğü gibi <laughs> diziler aslında. Bir anda başlayıp gidiyor. Eskiden buna pembe diziler denirdi bizim zamanımızda. Talk shows, konuşma ve movies, filmler. Evet, tercihlerinizi buralara yazdıktan sonra tek tek cümle haline getirirseniz çok daha güzel olur aslında.
Evet, onu da burada aşağıda veriyor zaten. Ama siz bu bölümü tek tek cümle haline de getirin. Örneğin, I prefer watching discussions veya I don't prefer watching discussions. Cevabınız nasılsa ona göre cümleniz değişiyor. Evet, look at the table in activity F again. Tekrar bu tabloya bakın diyor, biraz önce gördüğümüz tabloya. Ve Tolga'nın tercihleri hakkında cümleler yazmanız isteniyor. Bakın, Tolga'nın tik ve crossları burada gözüküyor. Tolga prefers watching discussions. Bakın, Tolga tercih ediyor tartışma programlarını. But I prefer documentaries. Siz ne tercih ediyorsanız yanına ama ben farklı bir şey tercih ediyorum şeklinde cümle kurabilirsiniz. Burada bir örnek görüyoruz. Tolga prefers news and reality shows, but I prefer series and sitcoms şeklinde. O neyi tercih ediyor? Önce onu söyleyip sonra kendi tercihlerinizi belirten cümleler kurabilirsiniz. Onun tercih etmedikleriyle ilgili cümleleri de yine kendi tercih etmediğiniz cümlelerle bağlantılı yazmanız gerekiyor bu etkinlik için. Evet, yetmiş, sayfa yetmişteyiz. Yavaş yavaş bitiriyoruz artık beşinci üniteyi. Write the text and write true or false. Evet, metni, read the text, sorry. Metni okuyun. O kadar çok yazdık ki sürekli write dedim. Şimdi de write çıktı ağzımdan. Okuyalım metni ve doğru yanlış yapacağız. Doğrular true, yanlışlar false. Artık bunu öğrendiniz. My name is Joe. Benim adım Joe. I usually watch cartoons and animations. Usually, genellikle çizgi film ve animasyonları seyrederim. Last night I watched The Simpsons. Dün gece The Simpsons'ları seyrettim. The Simpsons is a Matt Groening's cartoon comedy series. Matt Groening'in çizgi film komedi serisi Simpsonlar. It first appeared on T V in seventeen eighty-nine. İlk olarak televizyonda bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yayınlanmış, görünmüş. So, The Simpsons is on the air for a long time. E, bu durumda da Simpsonlar uzun zamandır yayında. Yayında demek is on air. Is on the air. It's an animated sitcom. Bu animasyon şeklinde bir sitcom. They are a modern and funny family. Onlar modern ve komik bir aile. They make everybody laugh. Herkesi güldürürler. I think The Simpsons is a fascinating animation. Bence Simpsonlar büyüleyici bir animasyon. I liked it very much. Çok seviyorum diyor.
Evet, şimdi sorularımızı cevaplayalım. John never watches cartoons. Sanırım cevapları kolayca buldunuz. O yüzden gösteriyorum. Asla çizgi film izlemez diyor. False. He watched a movie last night. Dün gece film mi izledi? False. The Simpsons is on the air for a long time. Uzun zamandır yayında. True. He thinks The Simpsons is boring. Simpsonlar sıkıcı. Bunu öyle mi düşünüyor? Mm-mm, false. The Simpsons are a modern and funny family. Komik ve modern bir aile. True. Evet arkadaşlar, üniteyi tamamen tamamladık. Bu yüzden artık e, aktivite ingilizce nokta com'da beşinci ünitenin tüm aktivitelerini yapabilirsiniz. Bunları sadece bir kere yapıp bırakmayın. Zamanla e, ara ara tekrar girip tekrar tekrar yapın. Hem size hatırlatma sağlayacaktır, hem de ne kadar çok yaparsanız, oyunları ne kadar çok oynarsanız kelimeler o kadar çok aklınızda kalacaktır. Daha önceki videolarımızda gösterdiğim gibi almayanlar için bir kez daha hatırlatıyorum. İngilizce Marketi nokta com'da sizler için beşinci ünitenin de içinde bulunduğu üç dört beşinci ünite paketi var. Bu paketi hemen çok uygun fiyata gördüğünüz gibi sadece bu fiyat artı K D V hemen satın alıp bilgisayarınıza indirip çalışmaya başlayabilirsiniz. İçinde açık uçlu sorular, konuşma kartları, dinleme metinleri, bol bol etkinlik var. Hem, e, konuyu pekiştirici bol etkinlik yapmış olacaksınız, hem de sınavlara rahatça hazırlanmış olacaksınız. Evet, hem ünitemizin sonuna geldik, hem de sayfalarımızın sonuna geldik. Ama bundan sonra bir videoda E B A etkinlikleri için çekeceğim. beşinci ünitenin tüm videolarını tek tek izlemeyi unutmayın ki hiçbir eksiğiniz kalmasın. Kanala abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Hemen bu videoyu beğenin ve bol bol paylaşın diyorum. Yorumlarınızı, görüşlerinizi de videonun altına bekliyorum. Bir sonraki sayfada, bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. See you later. Bye.